Topkapı Sarayı'nda 7. Osmanlı Padişahı'ndan 31. Osmanlı Padişahı'na kadar 24 padişah ikamet etmiştir. Yani Fatih Sultan Mehmet Han'dan Sultan Abdülmecit'e kadar. Sarayın 4'ü karada, 3'ü de sahilde olmak üzere sura açılan 7 büyük kapısı vardır. Karadaki kapıların isimleri Otluk Kapı, Bab-ı Hümayun, Soğuk Çeşme Kapısı, Demir Kapı'dır. Sahilde olanlar Topkapı, Değirmen Kapı ve Balıkhane Kapısı'dır. Sarayın ve surun esas kapısı, diğer bir deyişle saltanat kapısı ise Sultanahmet Meydanı'na bakan Bab-ı Hümayun'dur. Saray, kara tarafından Fatih'in yaptırdığı 1,5 kilometre uzunluğundaki Sur-i Sultani ve deniz tarafında da Bizans surları ile şehirden ayrılmıştır. Sarayı tam anlamıyla gezmek 5 kilometrelik bir yürüyüş yapmak demektir. Saray 700 bin metrekaredir, 80 bin metrekaresi binalar, kalanı bahçedir. Yani sarayın 9'da biri sadece binalardır. Bundan dolayı bu sarayda yaklaşık 900 bahçıvan çalışmıştır. Osmanlı hanedanları ticaret yapamaz, başka meslekler icra edemezdi. Sadece askerlik yapabilirdi. En yakın şehzade valilikleri Manisa ve Kütahya'ydı. Bunlar da İstanbul'a 4 günlük mesafeydi. Dolmabahçe Sarayı'nı Abdülmecit, Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı'nı kardeşi Abdülaziz, Yıldız Sarayı'nı 2. Abdülhamid Han yapmıştır. Topkapı Sarayı'nda ilk doğan padişah 2. Osman'dır. Topkapı Sarayı'nda son doğan padişah Abdülmecit Han'dır. Topkapı Sarayı'nda ilk tahta çıkan padişah 2. Beyazıt'tır. Topkapı Sarayı'nda 30 yıl kafes hayatı süren padişah 1. Mustafa'dır. Topkapı Sarayı'nda ilk boğdurulan padişah 1. İbrahim'dir. Topkapı Sarayı'nda vefat eden ilk padişah 2. Selim'dir. Topkapı Sarayı'nda vefat eden ikinci padişah da 3. Murat'tır. Fatih Sultan Mehmet Maltepe Hünkar Çayırı'nda vefat ettiğinden, 2. Beyazıt Dimetoka'da saraya giderken vefat ettiğinden, Yavuz Çorlu'da vefat ettiğinden, Kanuni de Zigetvar'da vefat ettiğinden Topkapı Sarayı'nda ilk vefat eden padişah 2. Selim'dir. Padişahlar arasında 2. Beyazıt Eyüp'te gömülmek istemiş ama oğlu Yavuz Sultan Selim bu isteğe kulak asmayıp kendi camisinin arkasında türbe yaptırmış. Böylece Eyüp'te yatan tek padişah ve Türkiye'de ölen son padişah da Sultan Reşat'tır.